Oha. Bize geliyor abi. Geliyor abi. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Herkese selam arkadaşlar. Ben Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine The Hunter Call of Duty Wild oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir Silver haritasındayım. Farklı bir haritadayım. Bugün e, ayı bulabilirsiniz. Ayı e, ya da e, Buffalo peşine düşeceğim arkadaşlar. Ne bulursam artık. E, asıl işim Buffalo. Ayı çıkarsa da ayıyı da avlayacağız arkadaşlar. Diğer hayvanlara atmayacağız. Yanımda yine köpeğim var. Keş. Çok tatlı bir şey. Hop. Aferin oğlum. Kucu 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 kucu. Aslanım benim. Bir numaralı av köpeğim arkadaşlar. Özel eğitimlidir ta kendisi. Adı Keş. Elimde yedi milimetre Magnum var arkadaşlar. Bir tane daha yedeğim var. Tüfeğim. Kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun devamını, serisini istiyorsanız da belirtin. <clears throat> Genelde Buffalo bölümleri. Burada zaten çadırım var. Buradan başlayacağım. Biraz da geç kalmış olabiliriz. Güneş değ-, değmek üzere. Biraz güneş değmeden geliyorlar buraya. Evet. Bunlara atmayacağız abi. Zaten bir level Trevor. Biz Buffalo ve ayıya yoğunlaşacağız arkadaşlar. Saatimizi de çok da geriye almadık umarım. Yani bu saatlerde biraz da işte video giriş açısından biraz saatler hızlı ilerliyor oyunda. Şimdi rastgele deyip başlayacağız abi. Evet. Buffalo'nun sesi geliyor abi. Adam sulanıyormuş orada. Fazla ürkütmeden. Buralarda var mı acaba?
Biraz uzakta geliyor ama sesi. Evet. Saat dediğim gibi arkadaşlar oyunda hızlı ilerliyor. Onun için saat beş, beş, beşten sonra burada ayılar filan gelir buraya. Geliyor. Buffalo da geliyor daha doğrusu. Yayılma alanları. Yani burada çok avlandım. Şuradan göstereyim. Avlan, avlandığınız yerler kırmızı oluyor. Burada av, av bölgesi burada çok. Karşıda yine şeylerimiz var ama bunları avlamayacağız abi bakın. Hop. Evet abi bayağı yaklaşmışık. Ses dalgasını görüyorsunuz. Şimdi keşi göndersem kaçar. Ama köpeğin tek şeyi gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Köpeğin hani vurduğunuzda kanı takip edip hayvanı buluyor. Nerede düşerse düşsün. Siz oraya kadar gidebilirsiniz. Köpeği takip ederek size bulur. Sürü mü acaba tek mi bu ya? Evet arkadaşlar şu an ee, pert altı levellik bir ayı. <clears throat> Gayet güzel. Güzel bir av vurabilirsek arkadaşlar. Tabi yaklaşabilirsek yedi milimetre ile e, böbreğini get, denk getirebilirsek büyük ihtimal alırız. Keşt yavaş oğlum. Sakin ol. Keş. Oğlum, şşt, bana bak bana. Sen, sen keş. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Keş. Şşt. Otur oğlum. Otur. Hah, aferin. Yağmur başladı bu ya. Gene gelir abi. Laf dinlemez ki o adamda. Oturuyor lan. Çok yavaş bir şekilde.
Bu Allah'ım. Abi görüyor musun? Buffalo da var. Abi nasıl yapacağız biz ya? Ayıyı mı avlasak şimdi, boyuyu mu arkadaş? Birine sıksam biri kalkacak. Mecbur birine sıkacağız abi. Ama ayı e, daha karlı şu an arkadaşlar. Ben hep ayı avlayalım ya. Abi ayı bizim kokumuzu almış mı? Yok abi, orada abo yeni almış olabilir. Evet. Kokumuzu aldı abi. Ayıyı kaçırdık arkadaşlar. Yani ayı daha tez kokuyu alıyor. Koku alıyor. Bütün yeteneklerimi açtım ama ben. Acaba köpekten mi şey yaptı ya? Oğlum sen yat yat. Yat yere. Yat. Yat. Uzan bakayım. Hah, kıpırdama orada. Öyle dur. Ben yana kadar burada bekle. Atış yapacağız arkadaşlar. Yok, bunu bu mesafeyle vuramayabiliriz. Mesafeyi şu, şuradan bir bakacağım arkadaşlar. yüz otuz metrede arkadaşlar. Bizim tüfeğin menzilin içinde. Ama çok iyi atış yapmamız gerekiyor. bir milimetre bunu buradan ağrı vur, vur, çok şey, gayet güzel bir şekilde vurması lazım. Vurur yani. Menzil içinde ama ee, dediğim gibi ufak bir çıtırtı da yel, yele, yel şeye bayak ayıya giderken rüzgara karşı gittik. Bizim kokumuzu ona götürdü. Şu an rüzgarın tersinde avımız. Onun için belki yaklaşabiliriz. Şu an ilk gördüğüm açıklıktan atacağım abi. Şuradan atabiliriz diye düşünüyorum. Evet abi. Şimdi biraz daha varabilir miyim? Şu orta alanda görüş almam lazım şu şekil. Evet, şuradan şu şekil atacağım arkadaşlar.
Oha. Bize geliyor abi. Gelin abi. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Abi kaç. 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 Abi lanet olsun. Abi. Son darbe. Evet. Knockout arkadaşlar. Biraz derisi kalın. Ama direkt e, ciğerine getirirseniz gayet güzel bir şekilde avlarsınız avınızı. Ananı satayım. Bir daha bir daha bir daha. Gördün mü abi ya? Olay budur ya. Arkadaşlar kalp atışım çok hızlanıyor oyunda. Neyse arkadaşlar bir şunu alalım. Artık onu yaraladık büyük ihtimal. Onu şeyini buluruz. İzini buluruz. O arayı bulana kadar da zaten o arayı ben kesmiş olurum. Görüyorsunuz. Splice vurmuşum. Evet, güzel bir şey vermiş ama yani tek atışta vursanız daha çok şey verir arkadaşlar. Abi bu ne ya? O kadar silah sesini o niye kaçmamış? Atış yaptıydık. Şu kanı. Şöyle yapayım arkadaşlar. Hemen keçimize, köpeğimize arattırıyoruz abi. Kokla oğlum. Gel buraya. Bul oğlum o da. Hadi. Sen bulursun oğlum. Ben sana güveniyorum. Sen bulursun. O kadar darbeden çok fazla uzağa gideceğini sanmıyorum ama inşallah güzel atış yerlerine atmışımdır. Evet. Onu şimdi bizim keş bulacak.
Nereye gidiyorsun ki? Aha buldu arkadaşlar. Bu tarafa kaçmış gördüğünüz gibi. Galiba bu biraz daha büyük gibime geldi bana diğerinden. Bakalım. Evet. Bu dört arkadaşlar. dört levellik. Bu da güzel bir şey. Öncekinden biraz daha büyük. Çok sabır isteyen bir oyun arkadaşlar. Çok sabırlı oynamanız gereken bir oyun. Bir avın peşine saatlerce de takılabilirsiniz bu oyunda. Hani elden gelen bir şey yok. Şöyle aşağı suyun yanlarına gidelim. Oralarda bir gezelim arkadaşlar. Ee, herhangi bir başka avımız var mı? Görelim. Evet arkadaşlar, ben bir tane daha buldum. Hani gez, beraber gezmiş çok sıkıntı oluyor diye. Aha kaçtı. Kaçtı abi, kaçtı kaçtı kaçtı. Abi çabuk doldur ya. Bir bakalım. Vurabilmiş miyiz? Çok çabuk gördü abi bizi ya. Oh, orada da ayı var. Neyse abi şuradan gidelim. Ayı şeyler kaçtı ama. Aha vurmuşuz. Keş. Hello. Kuş. Kola. Yürü. Tam böbrek sırtına bir yere attım ama inşallah yakın bir yere düşmüştür.
Uf. Arkadaşlar tam <laughs> düşerken sıktım. Farkında mısınız? Kaçaracak diye korktum ama düşmüş. Allah'tan değmedi. Değdi galiba. Kafa tarafına değdiyse sonra katlandır bakalım. Yok, değmemiş arkadaşlar. Sonra sıktım. Yani fark ettim. Dediğim gibi şeyinden vurmuşuz. Şuradan vurma, buradan vurursanız arkadaşlar nefes alamaz. Tek seferde ölür bu. Ama yine de güzel bir X P ve puan, puan ee, verdi. Acaba şu ayı kaçtı mı ya? Fazla avlanmayacağız arkadaşlar. Artık av şeyimizin süresi doluyor. Ee, hiç, aslında ben Buffalo diye çıktım. Ayı görürsek de ayı vuracaktım. Ama bayağı ayı yatamadık. Ayılar çabuk şey yapıyor. Koku alıyor. Evet, bunlar silah sesine kaçıyorlar abi sürü şeklinde. Ay, ayı da mı kaçıyor? Anasını satayım sen ay. Gel buraya gel oğlum, gel. Gel. Ki arkadaşlar silah menzili. Ben biraz yaklaşayım arkadaşlar. Yatarak gideceğim. Burayı keseceğim. Lan yok artık. Yok artık. Uf. Vuramadık abi, görüyor musun? Dibine düştü. Yine de bir gidip bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim ben. Vurmuşuz arkadaşlar. Ama biraz e, yavaş tesir ettiği için keş hemen bulur inşallah. Koşalım. Bu son avımız arkadaşlar. Ayı. Bir de ayı vurayım dedim sizin için. Sonra ayı avını tek yapacağım. Nereye gidiyorsun o? Of, işte burada abi. Yani uzaktan sıktığım için biraz fazla tesir etmemiş. Bak şuna bak, burada kalmış.
beş levellik. Tam sırtından atmışım arkadaşlar. Sırtına demiş. Ben şuraya nişan almıştım. Yani şundan vurursanız olduğu yerde kalır. Bozayı. İşlere bak. Ah. Evet arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Avımızın sonuna geldik. Yine sınırımızı doldurduk. Gel oğlum. Gel. Aslanım be. Gel oğlum. Gel. Otur bakayım. Aferin. Aslanım be. Yoruldun değil mi? Ver bir pati bakayım. Heh. Evet arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki The Hunter Call of the Wild bölümüyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ve son uyarım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz.